Hepinize merhaba arkadaşlar. E F C iki bin yirmi beşte dünya şampiyonu oldu. Dünya şampiyonu. Dünya şampiyonuyum. F E F C şampiyonuyum ben. Şampiyonum, şampiyon. on üçüncü olduğuma bakmayın. Lan iki milyoncuyum lan. Çıldıracağım, çıldıracağım. üç milyon. iki milyon üç yüz bilmem kaçıncı milyondayım be. Bir sürü kişi geçtim. Oyunda beş yüz milyondan fazla var ve iki, ilk iki yüz milyona girdim. Ben bakarsın bunun içime. Ha, neden yüz dokuzsun diye sorarsanız. Şimdi Paolo Maldini burada görüyoruz. Sonuna kadar geldi. Paolo Maldini'yi aldım. İşte sonra şundan sonra hiçbir şey çıkmadı. Şu çıktı bir tanesinde. Sonra bu çıktı. Bir de dünya birincisi olduğum için bu geldi. dört, beş. Neyse. Bir dakika. Hmm. Bir dakika, bir tane satılabilir değil mi? Çıldıracağım. Eşya satmak için. Sen siz diyeceksiniz yüzde elli şansla şans mı deneyeceksin? Evet deneyeceğim. yüzde elli az mı? Yarın video geliyor. O zaman bir hafta bundan sonra her gün video geliyor. Bu ilk günündesiniz. Yani Muslera basacağız herhalde. Ben Muslera için bir ay bekledim. Bunun geleceğini duyduğum anda hemen bekledim. Geldiğini gördüğüm anda hemen geçtim. Muslera alayım dedim.
Hadi inanabiliyor musun? Paolo Maldini aldım. Paolo Maldini takımı. yüz on alayım be. yüz sekiz yapacağım sana. Ve kombinin yarısı zaten bir tane bak en düşük gen oyuncu yüz üç. Evet. Şu yüz altı, şu yüz beş. Şu da yüz altı. Üf, bak bu en iyi oyuncum. Nicolas Jackson. Nicolas Jackson mükemmel bir oyuncu bence. Önce doksanlar falan yaparız. Ondan sonra buna basarız hemen. Doug. Luz, Douglas Luiz. Şimdi siniz ki bekleyin, ben bir şeye bakıp geliyorum. Douglas Luiz. Douglas Luiz. Douglas Luiz. Douglas Luiz kimdi? Douglas Luiz. Douglas Luiz kimdi? Bilen var mı? Tamam. Tamam. İşte el e, ben kırmızıyı seçtim. Tamam. Benim de Paolo Maldini. Hiç bak. Hepsi de aynı ödülü veriyor. Bir bak. Hiç e, görüyorsun görüyorsun. Bin ver. Beş yüz ver. Ne için bu ödülleri almak için? Usta becerisi. Sana ihtiyacım yok artık. Eşleştirme. Sağ ol. Fulledim. Ben bunları bir gün boyunca aklımda tuttum. Bak bu buradaydı, bu da buradaydı. İşte şöyle yaptım. Şuna basayım, şuna basayım dedim. Çıkmadı ben. Bak ben bunları bir gün boyunca aklımda tuttum. Geldim buna bastım. Buna bastım. Alttakine bastım. Onun üstteki çıktı, üsttekine bastım. Alttaki Gakpo'ya bastım. Şunun ismini söyleyemem. Scholes ilk buldum. Bale ikinci buldum. Üçüncü buldum. Dördüncü buldum. Beşinci buldum. İyi saklamış. Gakpo. Gakpo. Gakpo iyi penaltıcıdır ha. Harika. Harika. Gakpo penaltı bile kullan.
Ne ne ne? Sol Campbell yok bende. Nicolas Jackson. Nicolas Jackson. Dedim ben size sefer sefer hallettim. Bir dakika. Şey diyeceğim. Kombine oturur mu lan öyle? Tak otur. Senin de şey, şey, sana gelsin. İlla ki bunun mu? Ben seni göreceğiz ama. Yes, Paolo Maldini bekle. Hatta şurada dur. Nasıl eksi bir yiyorum ya? Bir bakmışım maskara ona ben de kardeşim. Eksi bir yiyorum. Paolo Maldini eksi bir bileyim. Paolo Maldini Milan forması değil mi lan? Plan değil mi? Milan. Muslera sen ya ben Muslera çok seviyorum. Galatasaray'da bırakacaktı kardeşim. Utanmasa Fener'deydi. dört dört iki Rolanti. Tövbe olma. Ön taraf bir şekilde oturmaz. Sol kanat sağ. Sahte dokuzlarım. Abi, sahte dokuz olan iyi değilmiş. Sahte dokuz. Sahte tamam. Efe sekiz. Ha, hiç olmaz. Hiç olmaz. Hangisiyle tam olur? M'de oldu. Ee, neredeydi o? Lan neredeydi? Hı, tamam. En iyisi bu benim. Ben dünya birincisi olacağım ha. Dünya birincisi olunca görecek. Şaka şaka dünya birinci. Dünya birincisi olmam için dünya birincisi olmam lazım. Ne güzel oluyor. Ne oldu? Şampiyon oldum. FIFA şampiyonuyum. En geç FIFA şampiyon olabilir. FIFA şampiyonu şampiyonasındayım ben. Sana FIFA şampiyonu.
FIFA E-Spor'un E-Spor'un aşağısı bu kadar şey almam ya. Kaybederim zaten. Söyleyeyim. Paolo Maldini. Paolo Maldini ve Nicolas Jackson arasındaki fark var. Haydi sen. Ben oraya atmayacağım. Ben buraya atacağım. Ben sana, sana bir al. Camavinga sen bozdun bak. Hop hop hop. Hop hocam faul var. Tam gelirken pası atarsın. Okocha da dışarı çık. Boş kaleye gol atılır mı? Okocha için bu yüzden söylüyorum. Okocha lan pembe giyiyormuş. Lan Niko. Pembe mi giyiyor? Evet, Niko'ya bir çalım. Niko'ya ikinci çalım. Niko'ya çalım öğretiyorsun. Senin haberin var mı? yüz sekizlik Muslera Ruaş'a da Muslera. Hep ev boş şeye girdik de olay, senin haberin var mı? Sanki kanka mal mıyım ben? Neyse. İşte, işte benim bir tane arkadaşım var işte. Ondan Brawl Stars yaptık. O arkadaşıma geldik dedi, dedi ki ben yüz sekizlik Muslera çıkarttım. Yani inanmadım. Maça girdik, bir baktım karşı atakta o. Nicolas Jackson kafalı. Kesin başaramadım. Yani şu adamı atıyorsun. Ya bu adamı senden daha iyi dribling yap. Evet. Bu adamdan daha iyi bir gökkuşağı yok. Şimdi. Hop karşı sağ çektim. Seni kandırdım. Sağ çektim. Geri kandırdım. Boş kale <laughs> olmadı, vuramadı. Ya aklıma çok güzel bir taktik vardı da onu oyunda da uygulayacağım. Şimdi. Ha, kişi var, onun kalesini öne çıkardım. Ve rovaşatayı vurdum. Kaleci yemedi. Ha ciddi misin? Yemiyor kaleci. Kaleci yemiyor bak şimdi. Kaleci Nicolas Jackson'dan gol yer. İşte moş çıkıyor, moş çıkıyor, moş çıkıyor, moş çıkıyor. Lan yemedi. Oynuyor. Kaleciden gol yer ama Muslera. Muslera kendi kalene gol atabiliyor musun? Attın. Tamam şimdi sana atacağız derken Paolo Maldini'yi attık. Paolo Maldini'den Okocha'ya, Okocha'dan ay Konsa'dan Okocha'ya, Okocha'dan Muslera, Muslera'nın hareketi neymiş? Hadi sen sana böyle. Bak Muslera'dan daha iyi şutör yok işte.
Dünya bire mi kasayım sizin için? Dünya bire kim dener be? Dünya bire kim de? Deneme. Dünya bire dene. Hadi de gelmiyor be. Futbolcu sarkaçtı. Ben anlamıyorum ya Galatasaray'ı. Bir bakmışım Fenerbahçe Jondra. Bakmışım Fenerbahçe Jondra. Bir bakmışım işte Abraham sol bek, sağ bek. Bir şeyler uçurmuş. Bizim takıma bakıyorum. Leroy Sané. Ronaldo Ronaldo. Bir zaten size gene hesaplar. Fena hesaplar bize. Bir bakmışsın düşünsene bir de. John Duran iki sıfır maçı kaybetti. John Duran, ay John Duran demişim. John Duran yüzünden iki sıfır maçı kaybediyor. Düşünsene evet. Sen ne yaptın lan? Paolo Maldini. Paolo Maldini. Paolo Maldini hemen bir tane şut çekilir. Yeni oyuncu. Forvetler gol atarsa bu arada forvet alırım. Atamaz. Bırak lan Bellingham. Ben senden bıktım ya Bellingham. Sen yürü git takımına. Senin takımını istemiyorum. Gol atamıyor bir de. Gerçek hayatta da atamıyor. Top ya uzaya gönderiyor. Gol Maldini top uzaya gönderiyor. Hazır mısın? Allah. Kaldı Maldini. Maldini. No no no. No no no. No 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 no. Uzaya çıkıyor. Direkt direkt durduracak. Evet güzel. En oğlum topu sen topu mu? Getir bakayım. Tamam.
Hadi süper. Şimdi yer etmek yok kardeşim. Bom. Ne oldu, osurdun ya? Çok garip. Ay sen atmıyor. Yakalı nereye atıyorsun lan? Şu Bellingham pas mı atılır? Evet diyenler, evet diyenlere başlarım bak Bellingham. Gerçek hayatta da gol atamıyor. Juventus maçında gördün mü? Adam zaten dokunsa gol olacak. Adam ya da kalecinin üstüne vurdu. Akıllı. Çaprazda diyenler olabilir ama yani çaprazda da kaleci yere yatmış. Sen de kalecinin üstüne, üstüne vuruyorsun. Kucağına vuruyorsun. Bu Panenka atsa gol zaten. Sevineceğim. Her maçı izledim de ben sadece Arda Güler'i izleyebildim. Kenan Yıldız'ı izledik de of. Kenan Yıldız iyi ya. Kenan Yıldız iyi bakmak ama birazcık sürttü işte. Kenan Yıldız geldi. Top geldi, vuruyor topa, gol olacak. Kurtar kurtar. He. Juventus'ta da kurtarsa. Yani ben Real'i tuttum. Tamam, bir şey demiyorum. Ama şimdi ben yani Juventus'a çok sıcak bakmam. Juventus ben hiç değil. Çünkü ben Napoli taraftarıyım. Kafalı sana. Nasıl ben Napoli taraftarıyım ya? Hakan Çalhanoğlu burada. Bir arada ben de Inter taraftarıyım. Inter taraftarlığı hiç. Inter beş sıfır yani işte bir tane karşı karşıma çıkmış. Bir tane adam işte Inter beş sıfır yenilmiş, beş sıfır yenilmiş. Yani Juventus'u gösteriyor, beş iki yenilmiş. Ben beş iki zaten hemen anladın işte. üç fark vardı. Onlar gol atabilmiş. Siz gol atamadınız. Doğru, onlar da atamadı. <laughs> Juventus da atamadı. Juventus adam yarım kız. Ama böyle bir bakış yapıyor. Bak, bak şunu göstereyim mi sana? Bir tane adamdan yürüyorum işte Real Madrid taraftarı şöyle. Bak, inter, bak. Termaya maçını şöyle bak. Adam şöyle bak.
sekiz bir diyor anasını. Parmaklarını bir yanına bir bakın sekiz bir diyor. Abartsın o da yani. Ne? Lazım o koçu. Şimdi bak bir tane adamı vurdu. Bellingham. Yürü git. Tamam. Bellingham'a pas vermeyeceğiz. Şimdi bu adam golünü atar. Hatta senden daha iyi vurur. Bellingham. Ya sen vurunca daha az vuruyor. Muslera yeni yedi. Muslera. Ben Muslera keşke bir sezon daha uzatsam. Adam on beş yılını, on beşinci yılında da kupa kazansın. on beşinci yılından sonra. Abi şapi hakikaten arka taraf ya. Ha Pepe Reina çap. Pepe Reina. Gol. Pepe Reina forvet lan. Ne diyor? Adam ona çıkıyor bir vuruyor. Gol. Normal mi? Değil. Bir kaleci gol atabilir mi? Atamaz. Forvet atabilir. Ama bizimki ne yapıyor? Şimdi. İki de bir yaptım. Ama bizimki ne yapıyor? Evet sağlam aldı. Bir şey yapayım seni yedi alsak. Yedi alsak bile kurtarmaz. Kurtarmasın bekle. Sağlam aldığını basamıyoruz. Seni basabiliyoruz, hadi basalım. Ama tamam. Ay iki de bastı. <laughs> Çok basit ya. Ne geliyor ya? Evet. Hadi. Dortmund taraftarları. Ama Dortmund taraftarları. Şampiyon. Şampiyon. Dortmund taraftarı. Dortmund taraftarları önce ertesi gün Tabii Real Madrid atar artık be.
Al kardeşim. Tamam kardeşim. Ve al kardeşim ben sana sana. Tamam kardeşim. Al kardeşim. Ya şey gelsin. Ben ondan ödüller almak istiyorum. Ama bana ödül vermedi. Bak, baksana şuna. yüz bir yüz dokuz veriyor bana. Bir şey çıkacaktı. Sana yüz bir yüz dokuz veriyor. Ne diyorsun? Kaba verdi. Ama kaba mısın? Ne? Bilemedim. yirmi bir dakika olmuş işte. Bir de izleyek. Dünya şampiyonuna bu kadar FIFA yeter yani. İki saattir FIFA'dayım.
İlk bakışta herkes bu asker kızın
Bunu, bunu ben de sonra. Hmm. Şimdi hmm. Neden hayır? Ne aman? Ama ben abone olmadım lan. Buna kim abone oldu? Hoşlan bir şey oldu. Ha sanki gerçekten ya. İyileştiremedim. Abone ol, like atmayın. Bitti mi? Hasan işte.
Şahane bir indirimde yakaladım.